Bugün ölü yıkayan kadının evindeki paranormal olayları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı.
Kanka aç kaydı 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 aç kaydı.
Oğlum.
Ananı sikeyim.
Bir anda ölü yıkayan kadının evine giderken, yolda giderken ölü
Oğlum o ne? Oğlum oğlum oğlum. Kanka. Oğlum o ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
yıkayan kadının çocuğuyla karşılaşıyor
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka ne yapacağız lan?
Kanka o kız, o kız oğlum.
izlediğimiz YouTuber'lar. Bu arada onların kanalı da Adem Menteşe kanalı.
Kanka içine mi girelim? Ne yapalım?
İzlemek istiyorsanız onlara da abone olabilirsiniz.
Kanka geri getir. Zifiri karanlık. Gözünü seveyim ne yapacağız?
Kanka az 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 bir saniye konuşmaya çalışalım dur. Kanka akşam kız, yemin ederim akşam kız kanka.
Oğlum gözlerini görüyor musun?
Abi ne alaka?
Arkadan kamera almıyor mu kanka?
Bu arada bir kız var, arkada biri daha duruyor.
İnanılmaz derecede.
Muhtemelen arkasındaki de ölü yıkayan kadın.
Gözleri kırmızı lan. Kanka baksana gözlerine.
Oy.
Mukaddes Ana dedikleri kişi. Mukaddes Ana'yı zaten YouTube'da araştırsanız bulursunuz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mukaddes Ana yazdığınız zaman tüm videolar çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aaaa! Bismillah bismillah.
Ne oldu lan? Saldırıyor. Aa, Allah!
Bismillah.
Ananı avradını hiç beklemiyordum. Dur dur abi dur. Allah belamı versin, hiç beklemiyordum. O ne oğlum? Arkadaşlar gördünüz mü? Yok, benim kalp ritimlerim değişmeye başladı şu an. Çünkü yolun üzerinde gördüğümüz kişiyi kamera çevirince arabanın arkasında gördük oğlum. Of, kalbim dayanmayacak galiba arkadaşlar. Devam ediyorum. De ama devam edemeyeceğim gibi.
Oğlum.
Arabayı mı terk ettiler bu arada?
Nasıl olabilir la bu?
Ay.
Abi bir şey diyeceğim. İmkanı yok böyle bir şeyin lan. Arkadaşlar bu arada konudan alakası suluğum nasıl?
Sonra.
Artık böyle su içiyorum.
Oğlum arabanın içindeydi, yemin et gördün değil mi?
Burada bir ev daha var. Şuraya baksana bir. Terk edilmiş bir ev mi?
Bilmiyorum kanka.
Bir şey diyeceğim. Bu psikolojiyle video çekmeye nasıl devam ediyorlar anlamıyorum ya.
Oğlum zifiri karanlık bura ya.
Abi arabadasın, karşında bir şey görüyorsun.
Arabaya bakan kim lan? Pencerenin sanki biri bakıyor.
Bana da öyle geldi.
O karşında gördüğün şey bir anda arabanın arka koltuğunda beliriyor. Kafayı yerim ya.
Gidelim mi arabaya?
Kanka bilmiyorum.
He?
Kanka arabalı.
Oğlum nasıl girebildi arabaya bir anda ya? Yavaş yavaş gidelim kanka, yapacak bir şeyimiz yok. Dağın başındayız anasını satayım. Zifiri karanlık bura, ışık yok, bir şey yok ya.
Arkadaşlar aşağıda dere var. Kanka etrafa bak, şurada bir ev var kanka.
Var. Daha varmadık bile yani gideceğimiz yere.
Kanka dur yaklaşma, az da az da. Arabada, arabada mı şu an?
Abi. Bir şey gözükmüyor içeriden.
Açsana şu kapıyı.
Arabanın camları filmli, bir şey gözükmüyor.
Bir ses geldi arabadan ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay Allahu Ekber.
Aha.
La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elindeki oyuncak duruyor arkadaşlar.
Arabada bebek var arabada.
O oyuncak duruyor.
Bebeği bırakmış arabaya.
Oyuncak bebek duruyor.
Abi. Patuan.
Ha?
Bebek var arabada.
Bebeği bırakmış arabaya.
Yok. Ne arkamızda var ne önümüzde.
Ne demek oluyor bu acaba ya?
Şşş.
Oğlum çok garip ya.
Kanka Allah'ın uzak.
Arkadaşlar bu arada videonun en önemli dakikalarını ben size aktarmaya çalışıyorum. Yani video çok kırk dakika falan, eğer tamamını izlemek istiyorsanız Adem Menteşe kanalından izleyebilirsiniz. Ben şimdi daha önemli dakikalar aktaracağım size. O yüzden bazı yerleri geçiyorum. Evet, burada eve doğru geliyorlar.
Kız oynuyor bir de orada. Aynı akşam bir gibi
Oğlum ya
Evin
seslenir artık.
beni çok korkutuyor ya.
balkonunda
Bir şey değil.
böyle bir şey görüyorlar. Bu arada bir... Aa bak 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 görüyor musunuz? Alt katta olanı görüyor musunuz? Bak.
Benim diken diken oldu adam.
Alt katta muhtemelen çocuk var.
Kızı konuşabilir miyiz kanka?
Üst kattaki ölü yıkayan kadının kocası.
Kanka Zaroğlan olabilir. Üstüme bak, kadın bize bakıyor bak.
Bak oğlum her odada biri var lan.
Gözlere bak ya.
Sol üst, sol alt, sağ alt, sağ üstte birini görmedim.
Gözlere bak Adem.
Üstte de zaten adam var.
Oğlum. Dur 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 dur.
Ne?
Elinde bebek değil mi o?
Evet.
Bebek arabada değil miydi?
Evet.
Oğlum kızın elinde bebek.
Ananı.
Siktir. Ha siktir. Oğlum onu nasıl aldı arabadan?
Oğlum doğru lan bu arada.
Arkadaş yok, kadın dikildi bakıyor bize ya.
Oradaki oyuncak bebek arabada değil miydi? Ben yanlış görmedim herhalde. Evet arabadaydı ha, burada dedik hatta. O nasıl tekrar o çocuğun eline geçti?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Küçük kız.
Şşş, bak direkt üste gidiyor bak. Direkt üste
Mukaddes Ana'nın
Ço Aha
gidiyor bak.
yanına gidiyor.
şey lan bu. Bir dakika.
La ilahe illallah.
Bak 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 bak.
He yok bu şeymiş lan.
Oğlum şaka mı bu ya?
Direkt ölü yıkayan kadının kendisi bu.
Mukaddes ana.
Baba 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 gördün mü?
Mukaddes ana aynen. Oğlum var ya yemin ederim psikoloji bozar bir video.
Zaroğlu ana bu. Oğlum Mukaddes Ana'yı kontrol ediyor. Fark ettiysen Zar Mukaddes Ana kızın peşine gitti. Kız kapıyı kapattı. Kontrol ediyor onu. Abi oğlum.
Batuhan. Ne oluyor burada Batuhan?
Baba baba kız orada.
Oğlum burada başka biri daha vardı Batuhan.
Çünkü hatırladıysan çekim giriş
Hay.
Bak sağ üstte bu sefer.
konuşmasında da söyledim. Sürekli farklı şey silüetlerde Zaroğlu Ana'ya gözüküyor, e, Mukaddes Ana'ya gözüküyordu.
Diş.
Şuraya bak.
Şşş.
Oğlum birkaç kişi var evde ha.
Bak bir kişi daha var içeride bak.
Mukaddes Ana'nın çocuğu olmasın o. Ne oluyor ya? Oğlum bize bakıyorlar, bizi gözlemliyorlar ya.
Evet.
Girelim mi, ne yapalım?
Yani siz onların evine
Az yaklaşalım mı kanka?
Üste mi girelim, alta mı?
ışık tutarsanız normal olarak onlar da size bakar.
Yaklaşalım.
He, alta mı girelim?
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
Şuna bak ya.
Bu aralar şey çok gündem değil mi ya?
Kıza bak lan nasıl, nasıl odaklandı bize.
Gassallar, ölü yıkama videoları falan.
Gözleri de çok tuhaf.
Bu ara ben de çok sardım. Full gassal olan kişilerin videolarını izliyorum.
Şşş kanka kıza bak kıza.
Ölü yıkayan insanların videolarını.
Alt kata mı girelim?
Kanka alt kata gireceğiz, ondan sonra üste gireriz kanka da.
Çok garip olaylar var bazılarında.
Şey diyeceğim. Seslensek mi onlara?
Küçük kız. Gitti.
Ölü yıkayan kadının çocuğu. Çık dışarıya oynayalım.
Bizi duyan var mı? Ne yapacağız kanka? He.
Bilmiyorum hiç. Hiç.
Bizi duyan var mı?
Oha, toka bıraktı şuraya bak.
Kızın mı acaba?
Ne bileyim. Toka var orada. Küçük kızın tokası.
Abi nasıl ya Batuhan? Mukaddes ana ile zararlı ana arasında.
Kimse var mı? Kimse yok mu?
Kimse de yok gibi. Var ama yani üst katta var. Az önce üst kata girdiler. Yani eğer evin içinden alt kata iniş yoksa şu an alt katta kimse yok.
Birileri var içeride.
Hey!
Ananı. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ev yaşanılabilir değil.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ama bu kadın hep burada.
Kim var orada?
Bu ölü yıkayan kadın hep burada. Bu arada Ankara'nın garip havası bir anda güneş açtı. Bak suratım bembeyaz oldu bir anda. Ne olduğunu ben de anlamadım. Devam ediyoruz. Baksana arkadaşlar, ev yaşanılabilir mi sizce? Değil. Ama bu evde sürekli, bu kadın sürekli bu evde. Kapı kendiliğinden kapandı bu arada.
Batuhan üste bak, üste üste üstten ses
He.
Oğlum
geliyor.
Buradan ses çıkıyor.
ev bu arada harbi çökme durumunda şu an.
Dur az bir saniye dur.
Baksana. Evin bir odasında yer şey toprak yeşillik açmış oradan.
Kız burada oynuyordu bak, hem burada hem burada oynuyordu.
Nasıl ev lan bu?
Evet. Tokayla oynuyor. Tokayla oynuyor.
Bu arada bu evin içine girmek gerçekten aşırı tehlikeli şu an.
Hayır.
Hey!
Aa bak bak bebeği asmışlar bu sefer oraya.
Mukaddes sana şey yaptı.
Aa! Kadın orada, dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada şu an videoyu çeken arkadaşlarım bu kadar normal karşılama sebebi bu videodan birçok fazla videolar olduğu için, tek bir video değil birden fazla bu tarz videolar olduğu için alışmışlar duruma artık.
Tamam. Ha, ne yapıyor bu?
Kanka yukarı.
Çünkü bu eve sürekli gidiyorlar. Bu Mukaddes Ana denilen kişinin videolarını çok çekmişler.
Yukarıdalar ya. Yukarı çıkalım, konuşmaya çalışalım.
Alışılmış bir hale gelmiş yani artık.
Konuşamayacağız ama.
Yani muhtemelen şurada ben görseydim onu elim ayağım tutulurdu.
Ah.
Şş, el var orada kanka, el var orada bir tane. El gördüm orada. Şş, Batuhan. El gördüm orada bak şu, şu camda.
Mukaddes ana.
Abi bu arada var ya, hiç hiç sağlam gibi gözükmüyor. Şu bastığınız yerlere dikkat edin. Çökecekmiş gibi aynı.
Oy, bismillah. Küçük çocuk kapının arkasında hemen. Aa, bak bak bak.
Ne oluyor lan?
Oraya girdi bak.
Gir bakayım içeri.
Oğlum nasıl gir? Kolay mı kolay?
Girelim.
Dur bekle.
<clears throat> Mukaddes ana. Oy.
Yarasa.
Yarasa var orada.
Normal. Yarasanın olması normal.
Oğlum farkındaysan hep isimlerini çağırdığımız zaman böyle şeyler oluyor ya.
Bak en korktuğum şeylerden birisi de bu var ya.
Mukaddes ana.
Böyle bir video çekerken bir anda yarasa marasa konarsa bir yerime çıldırırım yani.
Ben giriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey geçti lan arkamdan. Ha? Oy oğlum. Bebek bu arada.
Ay.
Bir şey diyeceğim. O bebek sürekli şey, farkında mısınız? Sürekli bir yerde. Sürekli bir yerde. Hani biri koyuyor desek video kaydı hep açık. Bir ses de gelmiyor yani. Bir yürüme sesi, cart curt bir şey gelir değil mi arkadaşlar? O da gelmiyor, garip.
Batuhan fazla yaklaşma Batuhan, nerede bunlar ya?
Mukaddes ana.
Biraz ilerleteceğim videoyu bu arada. Evet, devam ediyoruz.
Şu ortalara bakmadık kanka. Gel gel.
Bir anda yarasa fırlıyormuş şuradan bu arada.
Bir şey söyleyeceğim sana Batuhan.
He.
Yanımdan ayrılma. Beraber olalım.
Benim tüylerim diken. Vallahi.
Hay!
Ne oldu oğlum?
Yarasa, yarasa dur, sakin ol yarasa.
Nasıl
Kanka yarasa var orada.
Bir şey diyeceğim.
sıçtım ya?
Yarasa mesela, yarasa her yerde bulunabilir mi? Aa! Yarasa her yerde bulunabilir mi yoksa genelde cinlerin olduğu yerde falan mı olur?
Oğlum incir ağacının orada oynuyor. Şuraya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bak.
Ay!
Aha aha.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Az önce üst kattaydı bunlar.
Euzü kelimatı ittamatı min şerri ma halak. Euzü kelimatı ittamatı min şerri ma halak.
Kızım kendine gel, ne yapıyorsun? Anana uyma.
Ay! Ay! Allahu Ekber!
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Hayır, anası neyse kızı da aynı olur derler ya arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı öyle bir şey olmuş şu
Allahu Ekber.
Allah oğlum incir ağacının dibinde ya.
an. Kızın da küçüklükten psikolojisi bozulmuş.
Kanka mukaddes anaya bak. Mukaddes ana mı?
Çok ilginç ya, baksana.
Zanolar ana. Mukaddes ana değil mi? Büyük olan.
Evet evet, mukaddes ana yüzde bir milyon.
O, o zağralı Şu küçük zağralı ana ya.
O da çocuğu.
Etrafını tut. Işığı tut, ışığı tut kanka. Öyle, öyle, öyle ışığı tut.
Şuraya bakar mısın ya?
Kadının psikolojisi bozulmuş arkadaşlar bu arada yani.
Tamam.
Alıyor, alıyor.
Her bu işi yapan şey olamaz. Psikolojisi bozuk değildir.
Gerçekten şaka gibi ya.
Çok fazla gassal videosu izledim. Gassal olan bir kişiyle de konuştum. Gayet de normaller yani, alışmışlar falan. Ama psikolojisi bozulan insanlar falan da varmış yani.
Mukaddes ana.
Öğrendiğim kadarıyla.
Oy! Oğlum harekete bak lan.
Mesela bu kadın da onlardan birisi mesela.
Vurdu ona bak, vurdu ona.
Vurdu mu?
Ha? Bak vurdu ona bak.
Aa! Kıza işkence diyor abi, müdahale edin artık. Ne oluyor oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim. Şerri ma halak.
Abi şey diyeceğim, burası çökecek gibi. Şuradan bir çıkın ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alttan çatır çutur ses geliyor. Aşağıda anası kızına vuruyor.
Abi içeriden var ya bir şeyler kırılıyor ha. Tut ışığı tut kanka, ışığı tut ama.
Gidiyorlar ha.
Gidiyorlar. Nereye gidiyorlar acaba? Zifiri karanlığa doğru yürüyorlar.
İçeriden sesler.
Mukaddes ana. Abi cevap vermiyor ki hiçbir şekilde ya. Ne kadar bağır çağırdım çağırdım.
Oğlum nereye gidiyorlar bunlar? Zifiri karanlık lan.
Gidiyorlar kanka, ışığı tut oraya.
Bak.
Zifiri karanlık yani, baksana.
Gidiyorlar.
Düşünsenize de bir anda şuradan çıkıyorlar.
Al bakalım gel buraya, ne yapacağımızı konuşalım Allah'ını seviyorsan.
Kafayı yerim öyle bir şeyde. Yok, o kadar da olmaz ya.
Heh.
Ya bir anda şurada o çocukla annesini görseydim kafayı yerdim mesela.
Şöyle bakalım. İşte ne yapalım? Gidelim beşlerini buradan mı takılalım? Gelir, gelirler mi buraya?
Kanka peşlerine mi çekiyorlar bizi, ben anlamıyorum ki. Gitsek peşlerine nereye götürecekler bizi? İlk eve bakmadık, oradan başlamadık çekime. Oraya mı çekiyorlar acaba?
Çok garip. Biraz daha ilerleteceğim arkadaşlar.
Ona da mı
İlerleyen dakikalarda da evin içinden sesler geliyor ve daha da ilerisinde bir şeyler olmuyor arkadaşlar.
Hey!
Eğer videonun tamamını izlemek isterseniz Adem Menteşe kanalından izlemeye devam edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.